Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Aziz ve Efnan'ın yepyeni karelerini yeni bölümünden sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yeni bölümünde asıl olay Dilruba'nın zorla evlendirdiğini ve Dilruba bu evliliğin katiyen hiç istemediğini belirtti arkadaşlar. Dilruba Aziz için, Aziz'in hayatı için evlenmek zorunda kaldı ve bakalım bunu duyunca Aziz nasıl bir tepki gösterecek? Aziz ortalıkta Pierre'in evinin önünde bakalım ne yapacak? Ve herkes Aziz'i yaşamasını istiyor. Aziz geri dönecek arkadaşlar. Yepyeni bölümüyle Aziz dizisinde heyecan dolu sahneler bizlerle beraber olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tam detaylı bilgi için takipte kalın. Yepyeni kareleri sizler için paylaşacağım.